Merhabalar dostlar. 11 Eylül 2024. Baktığımız zaman Özata Denizcilik ve Cem Zeytinlik'te neler var neler yok hep beraber bakalım. Şimdi öğlenki yayınımızda arkadaşlar risklerden bahsetmiştik. Bir daha ufaktan üzerinden geçelim. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone olmayı da unutmayın. Hatta bir de üye olursanız arkadaşlar çok da memnunum. Hatta süper teşekkürle yardım ederseniz hemen videonun alt tarafında çok çok memnun olurum diyorum. Ve hemen bakalım arkadaşlar nedir ne değildir diye. Toplam bugün arkadaşlar 2.299.953 adet Özata'da Denizcilik'te el değiştiren oranımız var. Tavanda bekleyen lot sayısı 18 milyon 750 bin. Tavanda bekleyen lot sayısı kadar çok güzel arkadaşlar ama bugün el değiştiren lotumuz oldukça fazla, %26.94, yani 13 milyon 550 bin lotun arkadaşlar baktığımız zaman %26'sı el değiştirmiş gözüküyor. Biliyorsunuz ki %10'un üzerine çıkınca sıkıntı oluyor. Yani benim iki risk unsurumdan bir tanesi zaten gün ortasında söylemiştim, gerçekleştirdi. Artık %50 tavan bozma ihtimali var. Bakın tavan bozacak demiyorum arkadaşlar, ihtimalden bahsediyorum. Bundan sonraki tamamen keyfinize bile bağlı. Yani alıp satmanız tamamen, ben sadece bilgilendirme amaçlı söylüyorum bunu. Ve Cem Zeytinciliğe baktığımız zaman arkadaşlar Cem Zeytinciliklere bugün arkadaşlar 4 milyon 730 bin lot el değiştirmiş. Burada herhangi bir arkadaşlar çok ciddi bir sıkıntımız yok. %10 üzerine çıkmamış bir el değiştirme oranı var. 8,27'de kalmış. Yarın büyük ihtimalle burayı geçecektir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Tavanda bekleyen lot sayısı 91 milyon 339 bin adet olarak karşımıza çıkıyor. Burada şu anlık herhangi bir tavanla ilgili çok ciddi bir sıkıntı yok arkadaşlar. Yani tavan bozma ihtimali oldukça düşük. Belki %1'ler mertebesinde, belki daha aşağısında ama en azından Özata Değirmenciliğe, Özata Denizciliğe göre arkadaşlar oldukça fazla tavan olma ihtimali var. Toplamda tavanda bekleyen lot sayısı da 91 milyon 339 bin 990 adet olarak karşımıza çıktı. Hayırlısı olsun inşallah arkadaşlar. İnşallah gönül ister ki bol bol tavan gitsin ama bunlar da arkadaşlar sayısal bilgileri de sizle paylaşma gereği hissediyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi akşamlar diyorum. Teşekkür ederim. Sağ olasınız.